Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir bilgi paylaşacağım. Bilgi <clears throat> Minecraft Pocket Edition'ınıza nasıl map yüklersiniz bunu öğreteceğim. Şu anda gördüğünüz gibi herhangi bir map yok. Çünkü hepsini sildim. Gerekli olan uygulama sadece Maps for Minecraft P. Derseniz şunu böyle yapalım. Şunu şöyle çevirelim. Tamam. Buradan e, mapleri görebiliyorsunuz. Buradan maps diyorsunuz. Buradan hangi tür mapleri seversiniz? Mesela diyelim ki parkour maps. Parkour mapleri. Buradan birini seçiyorsunuz. Mesela beşinci level in Minecraft. Buraya geldiniz diyelim. Buradan böyle bunu install dediğinizde bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. Şu üç sondaki üç nokta gidene kadar bekliyorsunuz. Bakın sonda üç nokta yok değil mi? Artık bu map Minecraft'ınıza geldi. Evet. Evet. Minecraft'ımıza girelim. Şunu kapat. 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 Lan bitmiyor. Minecraft'ımıza girdiğimizde Hı? Ha bakın. İşte böyle. Buna girip istediğiniz şekilde oynayabiliyorsunuz. Güzel şey aslında. Ben beğendim. Bu böyle parkur map. Galiba şuradan başlıyorduk. Aha. Ne oldu lan? Ya istiroloji ya. Evet, bu map'i böyle oynayabiliyorsunuz. Güzel. Ee, istediğiniz her türlü map'leri indirebiliyorsunuz. Mesela mini game map'leri vardı. Öyle yani. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videolarda daha görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.